İki şirket arasında güven ve iyi niyete dayalı işbirliğimiz yapılan anlaşma ile yepyeni bir platforma taşınıyor. ASPİLSAN ile işbirliğimiz kapsamında Türkiye'de küçük ev aletleri için ortak batarya tasarlayıp üretecek, ürünlerimizin yerleşme yolculuğunda önemli bir adım atmış olacağız. Sevgili arkadaşlar, hepinizin de bildiği üzere Covid döneminde, pandemi döneminde olağanüstü bir iki yıl geçirdik ve geçirmeye de devam ediyoruz. Yalnızca Türkiye'de de değil, globalde de yaşanan kritik komponentlere ulaşma sorunu, ulaşsanız bile taşımadaki zorluklardan dolayı komponentleri sanayi ile buluşturma anlamında bütün dünyadaki sanayi firmaları gibi e, Türkiye'de de birçok sanayi kuruluşu zorluk yaşıyor. Bunların en yakın örneği çip teknolojisinde özellikle otomotiv sektörünün yaşadığı problemler. Hepiniz malum bu konuya hakimsiniz. Biz de bu pandemi döneminde e, bize öğretilenlerden, öğrendiğimiz deneyimlerden yola çıkarak e, çok sevgili ülkemizin gururu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahip olduğu ASPİLSAN e, şirketiyle yine çok kritik e, gördüğümüz batarya üretimini ve daha sonra da e, hücre üretimi e, tabiri caizse e, onların e, bu üretim yolculuğunda Arçelik olarak bir ilke imza atacağız ve onlarla bu işbirliğini burada sizlerin de e, vasıtasıyla duyurma imkanımız olacak. Bu projeye emek veren tüm arkadaşlara e, ben şükranlarımı sunuyorum. E, Türkiye'nin bütün kritik komponentlerini millileştirme yol haritasında, yolculuğunda e, önemli bir adım attığımızı da buradan e, herkese duyurmak istiyorum. Teşekkür ederim.
ASPİLSAN Enerji başlangıç itibariyle savunma sanayinin ihtiyaçlarını gidermek üzere kurulmuş bir şirket olarak e, bugünlere kadar faaliyetini gösterdi ve birçok askeri alandaki kullanılan cihazların pil ve bataryalarını üretti ve bununla ilgili de başlangıçta hücre üretimiyle başlayan yolculuğunu daha sonra B M S ve e, paket yapmak suretiyle e, yoluna devam etti. Ancak biraz önce Can Bey'in de söylediği gibi günümüzün e, gelinen e, aşamasında artık kritik komponentlerin tedariğinde yerli ve milli ve yerel çözümlerin tedarik için önemli bir aşama olduğu herkes tarafından kabul edilir bir gerçek haline geldi. Tedarikte yaşanan sıkıntıların çözülmesinde en önemli şeyin öncelikle teknolojinin ülke içerisinde geliştirilmesi, müteakiben üretilmesi ve kullanılması şeklinde ve daha sonra da bunu ihracata götüren sürecin aşamalarının tek tek gerçekleştirilmesiyle mümkün olacağı artık herkes tarafından biliniyor.
Bu aşamada ASPİLSAN geçtiğimiz yıllarda her zaman yaptığı batarya paketlerinin yanı sıra pil hücresi üretimiyle de, hücre üretimiyle de geriye doğru dikey entegrasyon kapsamında önemli bir adıma e, karar verdi ve bunu gerçekleştirmek üzere yola çıktı. İnşallah önümüzdeki kısa bir süre sonra pil hücresinin yerli ve milli olarak ülkemizde üretildiği, seri üretiminin başladığı iki bin yirmi iki yılı olacak ve bu üretimde de öncelik savunma sanayi te-, e, ihtiyaçları olmak üzere kullanılacak. Ancak Can Bey'in söylediği gibi özellikle özel sektörün ihtiyaçlarının da kat-, karşılanması bizim için bir milli görevdir. Bu görevi de yerine getirmek için ASPİLSAN, e, Arçelik'in de büyük katkılarıyla ve büyük desteğiyle bu alana da, e, ürün vermeye ve birlikte işbirliğiyle ürün geliştirmeye ve bu konudaki ticari, e, ihtiyaçları da giderecek, e, tasarımlar yapmaya yönelmiştir. Bu konuda bize güvendikleri ve bizimle beraber çalıştıkları için Arçelik'e çok teşekkür ediyoruz.
Yaklaşık beş yıldır Arçelik olarak aslında ürünlerimizde daha fazla yerlileştirme nasıl yapabiliriz bunun üzerinde çalışıyoruz. Aspilsan'la bugünkü işbirliğimiz de aslında bunun bir parçası. E, şarjlı dik süpürgeler bizim için son derece önemli bir ürün kategorisi. E, burada yapacağımız bu işbirliğinin her iki şirkete de çok e, faydalı olacağını düşünüyoruz.
ASPİLSAN Enerji, Sayın Genel Müdürümün bahsettiği lityum iyon silindirik hücre üretimini tüm fikri, sınai ve mülkiyet hakları kendisinde olmak üzere yapacak. Bu itibarla bu proje ülkemiz açısından gerçekten çok özgün, çok kıymetli bir projedir.
Teşekkür ederiz. Sağ olun her şey için. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.